Tekne kazasında yaralanan belediye başkanı Haluk Saygın yarın taburcu oluyor. Haluk Saygın'ın kısa bir istirahatin ardından görevinin başına döneceği açıklandı.
Bana bak Kudret. Gideceğimiz yeri falan her şeyi ayarladın değil mi? Görüyorsun yarın çıkıyor. Yanarız bak.
Tamam hayatım, sen hiç merak etme. Benim Edremit'te bir arkadaşın çiftliği var. Bir süre orada kalacağız.
Tamam. İyi bari.
Ya Zeliş, bunları niye yük yapıyorsun? Topuklu ayakkabıyı ne yapacaksın orada? Çiftlik diyorum sana ya, doğa diyorum.
Ay kusura bakma Kudretciğim. Ben bunları giymediğim hiçbir yere gitmem. Ayarlamalarını ona göre yap.
Ya hayatım, ömrümüz boyunca orada kalacak değiliz ya. Yani sular durulana kadar. Ondan sonra başka yere gideriz.
Kudret bana bak. Yurt dışında sakladığın parayı çektin mi?
Ya o kadar para çekilir mi hayatım? Ben şimdi Adnan'a söyledim. Yani benim yeni muhasebeciye o paraları başka bir hesaba aktardı. Oradan ufak ufak çeker harcarız artık.
Hı, tamam. Hayatımız boyunca yeter o para bize değil mi?
Oho, hem de nasıl. Gerçi ben o parayla yeni bir iş kurar, 2'ye 3'e katlarım ama...
Allah'ını seviyorsan dokunma. Bak en son böyle dediğinde iflas bayrağını çektin. Sen dokunma o paraya. O öylece kalsın yeter o.
Neyse, ben de gidip eşyalarımı toplayayım bari. Bana bak Zeliş, muhasebeciye evrakları buraya getirmesini söyledim. Yani kulağın kapıda olsun, gelirse kaçırma sakın. Yani o evraklar olmadan paranın yerini bile bulamayız ha.
Yok tamam ben buradayım, nöbetteyim ben. Kapının önündeyim.
Çolunu çaputunu bıraktı evimde gitti ya. Allah'ın cezası. Al. Dur ben şöyle yüzünüze yüzünüze bir mutluluklar diye söyleyeyim de içim soğusun ya Rabbim.
Zeliş Hanım. Kudret Bey'in eşisiniz değil mi?
Evet benim, buyurun.
Kendisi şu evrakları size teslim etmemi istemişti.
Aa, ne kadar güzel. Vallahi sevgili kocam da dört gözle bu evrağı bekliyordu. Pardon, bir karışıklık olmasın diye soruyorum. Ne evrağıydı bu acaba?
Yurt dışındaki parasını aktardığım banka ve hesap numarası var içinde.
Aa! Ah! <laughs> Ay, ne kadar iyi oldu. Vallahi zamanlamanız mükemmel, tebrik ederim. <laughs> Yani 2 dakika sonra gelseniz beni burada bulamayacaktınız. Bak şu Allah'ın işine. O derece mükemmel yani.
Şuraya bir imzanızı rica edeyim.
Buyurun.
Kudret Bey sizi unutmamakta haklıymış.
Ah, çok sağ ol koçum. Sen merak etme. Kudret beni hiç unutamayacak. <laughs>
Benim biraz acelem var Zeliş Hanım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz canım. Çok sağ ol. Selametle.
Yaktım seni Kudret.
Emel, bana bak. Ne var senin elinde?
Aa, ne var kız elimde?
Şu elinde şu. Kız, sen bizim evrağı mı teslim aldın?
Bana bak. Gelme, gelme. Vallahi kafanı patlatırım ha. Gelme.
Kız.
Gelme. Çekil. Ha, sıkıyorsa yakala.
Kız.
Gel de yakala kız kolaysa. Gel de yakala.
Kız, hırsız fare. Bana bak. Kız ver o evrakları, onlar senin işine yaramaz.
Hayatta vermem. Vermem.
Kız ver.
Vallahi milyonlar varmış bunun içinde.
Ver şunu.
Ha, hesap numarası bunun içindeymiş.
Kız ver. Aa, kız. Kız.
Koş koş. Zor yakalarsın beni o kocaman adınla.
Allah'ın cezası. Kız. Kız. Allah'ın cezası.
Çek. Çek. Çek elini dedim. Ver. Çek.
Kız ver ayağını.
Çek. Çek ayağını. Bak bana bak.
Allah.
Koca dana.
Kız her şey bitti şimdi hırsızlığa mı başladın? Versene evraklarımızı.
Vermiyorum kız. Vermiyorum. Ben bunu götürüp yüce devletime vereceğim. O Kudret'i içeri tıksınlar inşallah. O paraları yemek bana nasip olmadı. Sana da nasip olmaz inşallah.
Allah cezanı versin senin. Yaptığın kötülükler yetmedi hala mı uğraşıyorsun bizimle?
Kız! Kötülük yapmak senin yaptığına benzer. Sırf kıskançlığından geldin geri aldın adamı. Ne güzel yuvamı kuracaktım ya.
Allah cezanı versin senin be.
Yürü yürü. Anca gidersin. Ha!
Ben ne yapabilirim Kudret? Kadın atmaca gibi. Ne ara geldi ne ara aldı evrakları anlayamadım yani. Ama o akıllıysa ben şeytanım hayatım. Evet. Yattım pusuya kapısının önünde bir çıksın bak nasıl alıyorum ben o evrakları. Gerekirse zorla alacağım. Sen neredesin bu arada? Bana bak Haluk çıkar da peşimize düşerse yandık bittik biliyorsun değil mi?
Tamam hayatım, sen Haluk'u dert etme şimdi. Adam hastanede yatıyor işte. Bizim asıl derdimiz Emel. Zeliş, bak gözünü seveyim. O para bizim hayat sigortamız. Yani ne yap et Emel'den o evrakları al. Tamam mı? Bak biz şimdi adres arıyoruz. Ben de Burcu'yu kurtarır kurtarmaz geleceğim, tamam mı?
İyi. Tamam. Hah geliyor vallahi. Kız!
Ay!
Bana bak. Ver o evrağı bana çabuk.
Ah! Hayatta vermem, hayatta.
Aa!
Kız bak orana mı sakladın seni?
Aa! Kız çek elini! Ay komşular! Bu kadın elini orama burama sokuyor. Vallahi namusuma göz dikti ayol.
Namus sen de ne gezer kız? Ver şunu namussuz. Kudret de beni sen şikayet ettin değil mi Yasemin diye? Ver şunu.
Aa! Kızım ben size ne yapsam az be? Cehennemin dibini boylarsınız inşallah.
Ver şunu. Lan ah. Allah canını almasın. Yapıştırılır inşallah bu.
He yapıştırılır. Al. Kudret'in paralarını ben parça pinçik edip yiyeyim de gör gününü sen. Al.
Kız. Kız. Kız aç.
Oh, erkek parası yememiştim hiç, çok lezzetliymiş.
Kız aç. Allah cezanı vermesin. Aç ağzını kız. Aç ağzını.
Hepsini yedim yuttum. Al bu da kalanı. Geri kalanı da şeyimde ararsın artık. <laughs>
Allah cezanı vermesin senin. Milyonlarım gitti, geleceğim gitti.
Kız ne lezzetliymiş, ben hiç haram para yemediydim.
Zehir zıkkım olsun inşallah. Bağırsaklarında düğümlensin. Taş olsun Allah'ın belası.
Çok lezzetli, çok. Karaçalı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.